Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, iki bin yirmi üç yılına şöyle genel anlamda bir bakacak olursak Mars Retrosu'yla baş-, başlıyoruz. Şimdi şöyle anlatayım sizlere sevgili Oğlak burçları, iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayından bu yana Mars İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve özellikle de siz Oğlak burçlarının altıncı evine yerleşti. Fakat bir Kasım iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mars yine altıncı evinizde retro geri harekette seyrine devam ediyor. Yani iki bin yirmi üç yılının, e, on üç Ocağı'na kadar özellikle Mars retrosu altıncı evde devam ediyor diyebilirim. Şimdi burası sağlık alanlarımızı anlatır. Yani, e, iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayından bu yana biraz böyle uyku düzeniniz bozulmuş olabilir, bağışıklık sistemiyle ilgili ufak tefek sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Belki solunum yolları, belki eller kollarla ilgili bir takım böyle, e, bazı sınavlar vermiş olabilirsiniz. Çünkü Mars demek, e, mücadele, mücadele demek, güç demek, motivasyon demek, cesaret demek. Şimdi Mars burada hani biraz böyle gücümüzü, kuvvetimizi, enerjimizi biraz almış olabilir. Dediğim gibi uykusuzluk problemleri bizlere yansıma yapmış olabilir. Bu alanlarda bizleri ciddi anlamda yormuş olabilir. Şimdi on üç Ocak itibariyle Mars Retrosu, e, İkizler Burcu'nda sona eriyor ve yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar da Mars gezegeni altıncı evinizde seyrine devam ediyor. Şimdi burada, e, yaşamış olduğumuz o sıkıntılar, sorunlar Ocak ve Mart arasında artık ortadan kalkmaya başlıyor. Tekrar gücümüzü toplamaya başlıyoruz. Belki fiziksel anlamda kendimizi yapılandırmak isteyeceğiz bu süreçler içerisinde. Yine baktığımız zaman hani çalışma hayatında, iş hayatında enerjimizi, motivasyonumuzu, e, ön plana koyacak ve başarılı adımlar atmaya başlayacağımızı söyleyebilirim. Şimdi bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter'de yılın ilk altı ayında siz, e, Oğlak Burçları'nın dördüncü evinde olacak. Yani Koç burcundan geçiş yapacak ve dördüncü ev alanlarınızdan sizlere, e, şans, fırsatlar, mutluluk, neşe, huzur saçacağını söyleyebilirim açıkçası. Şimdi yirmi Aralık iki bin yirmi iki ve on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arası evimiz, yuvamız, yaşam alanımızı ilgilendiren konularda oldukça şanslı enerjiler içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Yani işte bir yerin satışı, bir yerin, e, alımı, belki evimizle ilgili yapılması gereken tadilatlar, e, burada ön plana çıkabilir. Hani evimizle ilgili evin dekorasyonunu değiştirmek, boya badana yapmak, evdeki tadilatlarla ilgilenmek gibi durumlar, e, yine dediğim gibi alım satım olayları, bu alanlarda oldukça şanslı enerjiler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi Jüpiter girdiği alanı, e, bolluk ve berekete boğduğu için hani E, bu süreçler içerisinde belki bol bol misafir ağırlamak, işte yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde e, kendinizi gösterdiğiniz bir süreçte de olacağınızı söyleyebilirim. Anne baba e, işte köklerle ilgili konularda da e, oldukça şanslı enerjiler, etkiler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Yani aileden beklediğiniz bir miras olayı ya da bir finans olayı ya da işte aynı şekilde alım satım tarzı durumlar varsa bu süreçler içerisinde oldukça güzel etkileşimler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi on altı Mayıs itibariyle de Jüpiter artık Boğa burcuna geçiş yapıyor ve yılın ikinci altı ayında siz Oğlak burçlarının artık beşinci evinde olacak. Yani ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, çocuklarla alakalı konular, yeteneklerimizi ortaya e, koyduğumuz enerjiler. Şimdi bu süreçlerde oldukça şanslı olacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, işte uzun zamandır kaybetmiş olduğunuz o neşenizi, mutluluğunuzu işte e, tekrardan elde etmeye başlayacaksınız. Bekar bir Oğlak burcuysanız kesinlikle aşkı yakalayacaksınız ve aşkı bulacaksınız, haberiniz olsun. Çünkü işin içinde burada Uranüs var. Uranüs artık böyle şaşırtıcı e, bir ilişkiyi pat diye karşınıza çıkartabilir ve sizleri ciddi anlamda mutlu edebilir. Aynı şekilde hani evliyseniz e, belki hani bir yeni bir bebek müjdesi ortaya çıkabilir. Kesinlikle ben evli Oğlak burçlarının hani tekrardan bir bebek sahibi olacağını e, öngörüyorum açıkçası bu süreçler içerisinde. Ama çocuklarınız varsa e, çocuklar konusunda, spekülasyon kazançlar konusunda bence e, yılın ikinci altı ayı Jüpiter'in Boğa burcunda olduğu süreçlerde her anlamda bence sizleri destekleyen, güzel, mutluluk veren enerjiler sizlerle birlikte olacağını söyleyebilirim. E, şunu da belirteyim, işte spekülasyon kazançlar dedik ya. <clears throat> Şimdi bu süreçlerde özellikle hani borsa, şans oyunları gibi durumlardan da paralar gelebilir. E, bilginiz olsun. Ayrıca yeteneklerinizi kullanarak işinizin dışında farklı alanlardan da hani hayatınıza güzel etkileşimler e, çekebilirsiniz açıkçası, bilginiz olsun. Şimdi e, Satürn gezegeni de iki bin yirmi üç yılında burç değişimi yapıyor. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar Kova burcunda olacak. Yani sizlerin finans evinde olacak Satürn gezegeni. Hatta şöyle e, konuşmamız gerekirse iki bin yirmi yılının Aralık ayından bu yana Satürn Kova burcunda ve siz Oğlak burçlarının ikinci finans evinde seyrine devam ediyor ve yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar da bu enerji e, devam edeceksin hayatınızda. Şimdi ikinci ev finansal konuları anlatır. Yani Satürn de kısıtlayıcı bir gezegendir, zor bir gezegendir. İşte e, biriktirmeyi <laughs> sever açıkçası. <clears throat> Şimdi Satürn bize burada ne söylüyor?
iki bin yirmi yılından bu yana diyor, e, artık diyor parasal konularda, finansal anlamda bazı şeyleri öğrenmeye başladın diyor. Bu konularda olgunlaştın diyor. Hani yeni, e, belki şunu da belirteyim size. Hani yeni bir mülk sahibi olmuş olabilirsiniz. Paranızı doğru yatırımlara itmiş olabilirsiniz. E, şimdi Satürn burada kısıtlayıcı bir gezegen olduğu için hani belki e, iş hayatınızda daha çok çalışmış ama daha az kazanmış olabilirsiniz. Yani Satürn burada bir kısıtlama da vermiş olabilir sizlere. Fakat şunu belirteyim, yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar bu etki devam ediyor. Daha sonrasında artık yedi Mart iki bin yirmi üç ve on dört Şubat iki bin yirmi altı yılları arasında Satürn gezegeni artık sizin üçüncü evinize geçiş yapıyor. Balık burcuna geçiş yaparak üçüncü evinize yerleşmiş olacak. Şimdi bu süreçler içerisinde, yani önümüzdeki yeni bir iki buçuk yıllı yıllık döngü içerisinde yakın çevre, eş, dost, kardeşler, yakın akrabalarla olan ilişkilerimiz. E, bu alanlarda diyor biraz böyle manevi temalar ön plana çıkabilir, fedakarlık duyguları ön plana çıkabilir ama Satürn burada bizi akrabalar, yakın çevremizde olan ilişkilerimiz konusunda bir takım testlere tabi tutacak. Bunu belirteyim sizlere. Şimdi bu konularda önümüzde iki buçuk yıllık bir döngü var. Yani e, kardeşlerinizin hayata bakış açısı, sizlerin hayata bakış açınız, akrabalarınızın ya da yakın çevrenizdeki insanların hayata bakış açısı konusunda belki bir takım e, görüş ayrılıkları, fikirler e, gündeme gelebilir ya da bir, bir takım yol ayrılıkları da gündeme gelebilir sevgili Oğlak burçları. Burada hani iki buçuk yıllık bir döngüde artık bu konularda e, bazı sınavlar vereceğimizi söyleyebilirim. Ama Satürn artık ikinci evinizden çıkış yapıyor. Finansal anlamda bence yolunuzun açıldığı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi e, iki bin sekiz yılından bu yana e, yükselende seyrine yavaş yavaş devam eden Plüton gezegeni iki bin yirmi üç yılında bir dönem artık Kova burcuna geçiş yapacak. Şimdi iki bin sekiz yılından bu yana özellikle birebir ilişkileriniz, ikili ilişkiler konusunda bayağı ciddi mücadeleler içerisine giriş yaptığınızı söyleyebilirim. Mesela kariyerinizle ilgili hırslarınız, tutkularınız ön plana çıktı. Mücadeleci ruhunuz ön plana çıktı. Bunun yanı sıra hani kimse sizin sırtınızı okşamadı. Sürekli bir şekilde bir müc-, bir, bir şeyin mücadelesini vermek zorunda kaldığınız bir süreçlerden geçiş yaptınız sevgili Oğlak burçları. Ama artık iki bin yirmi üç ve sonrası bu döngü artık değişime uğruyor. Özellikle yirmi üç Mart iki bin yirmi üç ve on bir Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında Plüton gezegeni bir dönem Kova burcuna geçiş yapacak. Yani sizlerin ikinci finans evine geçiş yapacak. Şimdi burada hani biz iki bin yirmi dört ve iki bin kırk dört yılları arasında yaşayacağımız bazı olayların çok küçük fragmanlarını alacağımızı e, düşünün. Şimdi burada diyor ki finansını değiştirin, değiştir diyor. Dünyevi sahip olduklarının e, gidişatını değiştir diyor Plüton gezegeni. Ve bunu aniden yapmayacak. Hani uzunca bir e, zamana yayacak gibi düşünün sevgili Oğlak burçları. Yani burada Plüton gezegeni şunu anlatmaya çalışıyor. Mesela e, yapmış olduğunuz işinizin dışında artık e, farklı bir e, gelir kaynakları aramanız lazım diyor. E, korkmayın diyor. Yani bir şeylere atılmaya çalışın diyor. Çünkü burada dönüşeceksiniz. Maddi konularda dönüşeceksiniz. Ha, Plüton sizi burada hani e, zaman zaman tabii sallayacak, bir yıkacak ama fakat şunu söyleyeyim, işin sonunda emin olun ki sizi zenginleştirecek, çok sağlam kalıcı adımlar attıracak burada size. O yüzden içiniz rahat e, ol, olsun açıkçası. Ama bunun ilk fragmanlarını yirmi üç Mart ve on bir Haziran tarihleri arasında alacağız ve daha sonrasında hani Plüton tekrardan Oğlak Burcu'na retro geri harekette e, ilerleyecek ve yıl sonuna kadar, hatta yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar e, Oğlak Burcu'nda olacak ve yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtten sonra artık tam anlamıyla sizlerin burcundan çıkmış olacak sevgili Oğlak Burçları. Şimdi bu yıl her yıl olduğu gibi Merkür retroları var gökyüzünde. Bu e, geçişler bizlere neler getiriyor? Şimdi on sekiz Ocak'a kadar zaten sizlerin burcunda bir Merkür retrosu gerçekleşecek. Yani Oğlak burcunda birebir ilişkiler, ikili ilişkilere, aşk ilişkiler konusunda ve kariyer hayatınızla ilgili konularda biraz böyle karışık durumlar ortaya çıkabilir. Önemli iş imzalarınız varsa hani bence iki bin yirmi üç yılının e, ilk on beş gününde çok fazla gündeme getirmemeye ya da e, aceleci davranmamaya özen gösterin. Önemli verilerinizi yedekleyin mutlaka. Teknolojik verilerinizi e, yedeklemeye özen gösterin. Şimdi yirmi bir Nisan on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında Boğa burcunda e, bir Merkür Retrosu gerçekleşecek. Tam da beşinci evinizde. İkili ilişkiler, aşk ilişkileriniz, çocuklarla olan iletişimsel konular, hobileriniz, yetenekleriniz konusunda bir takım böyle kargaşa karışıklıklar ortaya çıkabilir. E, bu dönemde belki kendinizi göstermekte biraz zorlanabilirsiniz. İşte toplumda görüştüğünüz insanlarla biraz böyle karışık durumlar içerisine giriş yapabilirsiniz. Bu tarihe de dikkat edelim lütfen. yirmi üç Ağustos on beş Eylül tarihleri arasında özellikle Başak Burcu'nda bir Merkür Retrosu yaşanacak. Tam da sizlerin dokuzuncu evinde sevgili Oğlak Burçları. Yüksek eğitim öğretimle alakalı konular, uzak yerlerle olan ilişkilerimiz, uluslararası işler, ticari girişimler, medya, basın, yayıncılıkla alakalı konular, bunun yanı sıra işte seyahatlerimizle ilgili durumlar, e, lütfen bu alanlarda dikkatli olalım. Tabii ben yıl genelinde sizlere Merkür Retroları ile ilgili daha detaylı bilgiler vereceğim ama ana başlıklarını şimdiden söylemek istiyorum sizlere. İşte mesela e, Allah korusun işte bir sosyal medya dolandırıcılığı ortaya çıkabilir Merkür Başak Burcu'nda retro geri hareketteyken ya da çıkacağınız seyahatlerde e, bir takım karışık durumlar gündeme gelebilir. E, son olarak da yine mesela e, yılın sonunda on üç Aralık e, iki bin yirmi üç ve üç Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında Merkür yine sizlerin burcunda, Oğlak Burcu'nda retro geri harekete başlıyor ve Yay burcunda sonlandırıyor bu geri hareket enerjisini. Tam da bir, e, birinci evde, yani yükselen de olduğu için e, hayatınızın genel gidişatı konusunda imzalar, konuşmalar, iletişimsel sorunlar, işte teknolojiyle bağlantılı durumlarda biraz böyle karışıklıkların ön plana çıktığı bir süreç diyebilirim. Lütfen bu tarihlerde dikkatli olalım. Şimdi bu yıl tutulmalar var tabii ki. Bu tutulmalar bizlere neler getiriyor? Biraz da onlardan bahsedelim. Şimdi tutulmalar hayatımızda kadersel döngüleri anlatır. Yani bizim planladığımız değil de planlamadığımız bazı durumları gündeme getirir. Ama bazen bunu e, olumlu anlamda, bazen de olumsuz anlamda getirebilir. Şimdi bunlardan bahsedelim. Hangi konularda bizlere e, olumlu ya da olumsuz bir, bir takım etkileşimler getiriyor? Bunlara bakalım. Şimdi yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Koç burcunda bir güneş tutulması var. Bu tutulma e, yirmi dokuz derece bir tutulma. Kuzey ay düğümü yönünde bir tutulma olduğu için e, gayet olumlu enerjiler veriyor bizlere. Şimdi dördüncü ev konularını gündeme getiriyor. Yani ev, aile, yuva, yaşam alanı ile ilgili durumlar. Şimdi burada Jüpiter de olduğu için hani belki e, bir ev değişimi gündeme gelebilir. E, belki uzun zamandır almak istediğiniz o ev enerjisinin fırsatı karşınıza çıkabilir sevgili Oğlak burçları. Ee, yine dediğim gibi hani bir taşınma olayı, bir yerleşim yeri değişikliği olayı ama çok istediğiniz, hani sürekli almak istediğiniz bir mülk olayı mutlaka hani e, ben bu tutulmayla birlikte gerçekleşeceğini düşünüyorum açıkçası. Yine anne baba ebeveynlerle ilgili konularda e, bir takım kadersel olaylar ama bunu tamamen olumlu açıdan e, düşünün. Dediğim gibi hani anneden ya da babadan kalma bir miras, bir yerin satışı, alımı gibi durumlar ya da işte kariyer ve iş alanında e, belki hani e, aileler arası e, şirketlerden e, bir takım durumlar, bu alanlarda mesela şanslı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yine e, yılın ilk altı ayında zaten kariyer ve iş hayatında hani e, oldukça verimli, oldukça güzel etkileşimler içerisinde olacaksınız ki bana göre e, tüm yıl boyunca bu devam edecek ama yılın ilk altı ayında bence çok daha şanslı e, etkileşimler yakalayabilirsiniz açıkçası. Yılın ikinci altı ayında e, ben bunun hani iş hayatında attığınız adımların hani daha çok paraya dönüşeceğini düşünüyorum. Şimdi beş Mayıs iki bin yirmi üçte Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşanacak sizlerin tam on birinci evinde. Sevgili Oğlak Burçları, bakın dikkat edin. iki bin yirmi bir yılının Kasım ayından bu yana dostluklar, arkadaşlıklar konusunda, ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda büyük bir dönüşüm halindesiniz. Yani çevrenizde e, evrildiniz, çevrildiniz, öyle söyleyeyim, dostluklar, arkadaşlıklar konusunda e, hayatı daha farklı gözlerle bakmaya başladınız. Bazı kişileri belki hayatınızdan elediniz. Bazı e, yeni dostluklar, arkadaşlıklar e, kurduğunuzu söyleyebilirim ama bu beş Mayıs'taki tutulmayla birlikte artık böyle toplumda ön plana çıkacak ve kendinizi göstermeye, sergilemeye başlayacaksınız. Bunu hayatınızın her alanında düşünebilirsiniz. on dört Ekim Terazi Burcu'nda bir güneş tutulması yaşanacak tam da onuncu evinizde. Yani kariyer, ün, başarı getiren bir ev burası. Kariyer hayatınızla alakalı muhteşem kapıların açıldığı bir süreç. Ama güney ay düğümü yönünde olduğu için bazı durumlarda bizleri aşağıya çekebilir diye sesleniyor açıkçası. Yani burada bize şunu anlatmaya çalışıyor. İşte kariyer hayatı, ev, aile, yuva hayatı arasında bir gitgeller yaşanabilir ama bunun E, bu yaşansa da ben e, kariyer konusunda ciddi başarıların sizleri beklediğini söyleyebilirim. Son olarak yirmi sekiz Ekim Boğa burcunda bir ay tutulması yaşanacak beşinci evinizde. Şimdi e, kararların verildiği bir tutulma bu. Yani beşinci evinizde yaşanacağı için mesela ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda artık bazı şeylerin kararını e, vermekle hükümlüsün diyor bu tutulma bizlere. Ee, özellikle çocuklarla ilgili konular, hobilerimiz, işte e, yaratıcı yeteneklerimiz, iş hayatımızı ilgilendiren konular, işte bu alanlarda artık bazı yeni kararları e, alma vakti ve bir dönemi kapatma vakti diyebiliriz açıkçası. Tabii tutulmalarla ilgili ben yıl genelinde sizlere çok daha detaylı bilgiler vereceğim ama şimdiden ana başlıklarından e, bir takım enerjilerden bahsetmek istedim. Şimdi iki bin yirmi üç yılına iş ve kariyer hayatı olarak baktığımızda bence e, zaten iki bin yirmi üç yılı e, oldukça başarılı bir dönem e, olduğunu söyleyebilirim. Ama üç Ocak ve yirmi, yirmi yedi Ocak tarihleri arasında Venüs Kova burcunda kariyer evinde olacak. Şimdi finansal anlamda, maddi konularda e, özellikle kariyer kariyerden gelecek olan güzel destekler var burada. Yani e, maddi anlamda kendinizi ön plana koyduğunuz ve hiç beklemediğiniz yerlerden fırsatlar yakaladığınız güzel etkileşimler olabilir. Şimdi on bir Nisan yedi Mayıs tarihleri arasında Venüs İkizler Burcu'nda altıncı evinizde olacak. Çalışma hayatında, iş hayatında kendinizi gösterdiğiniz, Gücünüzün ver-, e, veriminizin hiç bitmediği bir süreçte olacaksınız. Yine sağlık alanlarında güzel değişik, e, değişimler yapabilirsiniz bu süreçlerde ve oldukça güzel etkileşimler ön plana çıkacak. yirmi yedi Ağustos on iki Ekim tarihleri arasında Mars Terazi burcunda iken yine, e, kariyer hayatında oldukça, e, güzel adımlar attığınızı, gücünüzü, kuvvetinizi, veriminizi artık ortaya koyduğunuz bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim sevgili Oğlak burçları. Şimdi para açısından bakarsak yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar zaten Satürn gezegeni, e, kısıtlamasına devam ediyor. Yani ne demiştik? iki bin yirmi yılının Aralık ayından bu yana Satürn sizlerin para evinde ve burada size kısıtlı bir para veriyor. Yani çok çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz. Dediğim gibi hani emeklerinizin karşılığını daha az aldığınız bir süreçten geçiş yapıyorsunuz ama yedi Mart'tan sonra bu döngü artık değişiyor ve özellikle maddi konularda finansal anlamda müthiş derecede güzel etkileşimler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi beş Haziran dokuz Ekim tarihleri arasında Venüs Aslan Burcu'nda sizlerin sekizinci finans evinde olacak. Şimdi, e, özellikle başkalarından gelen kaynaklar. Bakın, e, hiç beklemediğiniz yerlerden, e, oldukça güzel, e, finansal destekler yakalayabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Varsa borçlarınız, ödemeleriniz, e, gibi durumlar, bunları, e, özellikle bu süreç içerisinde yapılandırabilirsiniz. E, ortak kazançlar konusunda güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. İşte eşiniz, partneriniz, ortağınızdan gelecek olan destekler sizleri mutlu edebilir bu süreçler içerisinde. Fakat yirmi üç Temmuz ve dört Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında yine bu alanda, e, özellikle Venüs Retrosu var sevgili Oğlak burçları. Yani diyor ki lüks harcamalarımıza karşı dikkat edelim. Yani bir ev alma, araba alma, yatırım yapmak için çok uygun bir süreç değil. İşte spekülasyon kazançlar, şans oyunları gibi durumlar. E, bu tarihlere dikkat edelim bu alanlarda, tamam mı? iki bin yirmi üç yılına aşk ve ilişkiler açısından bakarsak şimdi yirmi beş Mart ve yirmi Mayıs tarihleri arasında Mars Yengeç Burcu'nda olacak. İşte bak bu yirmi beş Mart ve sonrası aşk konusunda müthiş bir dönem var. Ama yirmi beş Mart ve yirmi Mayıs tarihleri arasında Mars Yengeç Burcu'nda sizlerin yedinci evinde olacağı için burada artık ilişkiyi geleceğe taşıma, ee, özellikle işte evlilik, söz, nişan gibi durumları gündeme getirme, e, tarzı durumlar ortaya çıkabilir. Yine ortaklaşa iş alanları, eğer ki evliyseniz eşinizle olan ilişkilerinizde oldukça kendinizi iyi hissettiğiniz bir süreçten geçiş yapacaksınız. Bilginiz olsun. Ama hala bekarsanız sevgili Oğlak burçları, Bu dönemde, e, gelecek vadeden ciddi ilişkiler içerisinde olabilirsiniz. Ve ayrıca yedi Mayıs ve otuz Mayıs tarihleri arasında Venüs de artık Yengeç Burcu'nda ve sizlerin yedinci evinde olacak. Hani diyelim ki Mars'ı e, biraz böyle es geçtiniz diyelim. Venüs'ten kesinlikle aşkı bulursunuz, <laughs> haberiniz olsun. Burada Venüs gezegeni sizlere harika fırsatlar getireceğini söyleyebilirim açıkçası. Şimdi, e, cümlelerimi bitirmeden önce iki bin yirmi üç yılının sizlere bir mesajı var. Ondan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılı diyor ki bu yıl değişim ve dönüşümden korkma. Tevekkül ve teslimiyeti hayatında bulundur. Kalbi temiz tut ve evrenin en güzel mucizelerine kapılarını açmaya çalış. Yılın ikinci yarısı sizleri aşağıya çekmeye çalışan, o gaz kaçıran enerji vampirlerini duyma ve her olumsuz cümleyi, her olumsuz cümleye kulağını mutlaka tıka. Sen sadece yolunda ilerlemeye çalış, gerisini yüce yaratıcıya bırak. Emin ol, sonucunda mutlu olan sen olacaksın diye bizlere sesleniyor iki bin yirmi üç yılı. Bir de bir olumlamamız var iki bin yirmi üç yılında. Her arzuma ulaşabilecek yete- yetenekteyim. Bu olumlamayı lütfen bir kağıda yazın. Ya cüzdanınızda, e, ya çantanızda ya da size, e, iyi gelen bir noktada hani bu olumlamayı bulundurabilirsiniz açıkçası. Yıl genelinde aklınıza geldikçe de bu olumlamayı tekrar etmeye özen gösterin. iki bin yirmi üç yılında manevi kulağınız gökyüzü kadar büyük olsun. iki bin yirmi üç yılı içinizdeki ışıktan korkmayın, ruhunuzdaki kutsal alevi tutuşturun. E, sağlıklı, huzurlu, mutlu, neşeli, e, güzel yıllarımız olsun sevgili Oğlak Burçları. Nice mutlu seneler diliyorum.